Kanalımıza hala abone değilseniz YouTube kanalına tıklayarak abone olabilirsiniz. Daha fazla mod istiyorsanız siteye gir seçeneğini, oyuna devam etmek için oyuna devam sekmesine tıklıyorum. Oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Hemen başlat diyelim ve oyunumuza bakalım. Bu oyunu ben de ilk defa oynayacağım. Hemen başlayalım. Diyor ki balonların geçişini durdur. Zannedersem bu oyun arkadaşlar koruma oyunu diye tahmin ediyorum. Direkt maymunumuzu yerleştirdik. Bir okçu maymun daha yerleştir diyor. Hemen bir okçu maymun daha yerleştirelim. Daha sonra play'e bastım. Okçu maymunumuz bir vuruşta iki tane balon patlatıyor. Dilerseniz sağ tarafta hızlandırma bölümü var. Oradan da hızlandırabilirsiniz. Kolay değil mi? Sıradaki turu başlatmak için tekrar dokun diyor. Tekrar dokundum. Evet, bu sefer balonlar biraz daha hızlı gelmeye başladı. Ve sıklıkla gelmeye başladı. Balonu patlatmak maymunların deneyimini kazandırır. Tamam. Okçu maymunların bir yükseltme açacak kadar XP'ye sahip. Direkt yükseltmeleri tıkladım. Her maymun türü 3 yolda 5 yükseltmeye sahip. Şimdi bir yükseltme seçin diyor. Keskin atışlar, hızlı atışlar. Bence hızlı atışımız daha iyi olmasını isterdim diyeyim. Onu da güçlendirdik. Yükseltmeyi açtın ancak yine de bu yükseltmeyi oyundaki maymunu uygulaman gerekir. Şimdi maymuna dokun ve uygula. Bu maymunu da uygulamak istiyorum. Ve tekrardan başlattım. Evet, bazı balonlar değişik geldi. Yok, yardıma ihtiyacım yok. Hadi alalım madem öyle istiyorsunuz. İhtiyacım yok ama bir tane yardımcı maymun aldık ve tekrardan başlata bastım. Evet, maviler geldi. Maviler iki defa da patlıyor.
Evet, oyunumuz gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Şu an ikinci seviyeye geldik. Oyunumuzda ne modu var arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Oyunumuzda istediğimiz tüm okçu maymunları koyabiliyoruz. Ve istediğimiz kadar güçlendirebiliyoruz. Mesela bir tane örnek göstereceğim size. Şöyle en güçlülerinden alayım mesela. Gerçi oyun ilerledikçe daha da fazla oluyor ama şurada 1600'lük var bir tane. 1600'lüğü koydum. Görmüş olduğunuz gibi koyabiliyorum ve direkt başlata bastım. Zaten helikopter maymunu otomatikman hepsini öldürüm sağlayabiliyor. Hiç geçit vermiyor. Dilerseniz aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi yükseltebilirsiniz. Son seviye yapabilirsiniz. Şöyle konuma kitle diyelim. Veya da takip yapsın. Evet, tekrar başlattım. Görmüş olduğunuz gibi balon nereye gidiyorsa oraya gidecek. Hatta şöyle yaparsak bir dahaki oyunda göstereyim size. Onu uzak mesafeye alacağım. Yeri değişmiyor. Bunu satalım. Yeni bir tane alalım. Evet, buraya aldım. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dokunarak yön belirleme, konuma kilitletme, devreye noktaları. Aynen devreye atsın. Başlattım. O aralıkta devreye atıyor arkadaşlar. Eğer gelirse de otomatikman balonları patlatıyor. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Eğer siz de bu oyunun modlu APK'sını yüklemek istiyorsanız aşağıdaki vereceğim linkten oynayabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer istediğiniz oyunlar varsa onları yazın. Onları sizin için para hileleri veya elmas hileleri, artık nasıl bir hileli istiyorsanız o şekilde ayarlayalım. Sizler de dilediğiniz gibi oynayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.